O çocuklar bu dünyada gelip geçerken ne düşünüyor acaba?
Ölüm nasıl ve kim tarafından yapılırsa yapılsın kötü bir olgu. Yaşamak insanın en doğal hakkı. Düşüncesiyle yaşamak, işte yaşam tarzıyla yaşamak herkesin en doğal hakkı. Yunus'un en güzel dizesi, uzun değil yani, benden bir dizi olması gerekmiyor. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Kimseye de kalmamış yani sonuçta.
Yani onlar aydınlığa, top, Türkiye'nin aydınlığına saldırdılar. Otelin etrafına sar, sen kalk insanlar yak yani. Bunun ne insanlıkla, ne şeyle, ne inançla, ne İslam'la bağdaşır bir yanı yok yani. Anlatamazlar bunu. Ama yaptılar yani. Anadolu bunu da gördü yani. Ne diyeyim?
En vahim yönü ya da bizi en çok yaralayan yönü şu. Devlet bu işin üzerine gitmedi. Örtbas etti. Ve o günün e, failleri sonraki dönemlerde çok önemli noktalara geldiler. Devletin bu işte parmağı var diye düşünüyorum. E, ve devlet bunu aydınlatmadıkça da bizim gözümüzde hep zanlı kalacak.
Bu ülkede insanca yaşamak istiyoruz. Biz bu ülkede demokrasi içerisinde insanların eşit haklara sahip olarak yaşamasını istiyoruz. Dolayısıyla biz bu ülkede demokrasi istiyoruz. Herkesin inancını en özgür şekilde yaşamasını istiyoruz.
Ben yüreklere emanet olmayı e, diliyorum ve herkesin aslında tam da oradan bakarak koca bir dünyayı değiştirebileceğinin bilincinde olmasını istiyorum. E, o zaman bizim yalnızlığımız da bitiyor zaten. Çoğalıyoruz, çoğalarak kazanıyoruz.
Demek ki neymiş? Bu ülkenin olayı, bu ülkenin şeyi, gerçeği bunlarmış. Bunları görerek yaşamalıyız ki örgütlenelim, bilinçlenelim ee, ve e, artık bu böyle gelmiş, böyle gider demeyelim. Yani bu düzenin şeyinin tekerine çomağımızı sokalım.
Ya insan onuruna yaraşır yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Yani ve hepimize de bunu diliyorum. Hepimiz insan onuruna yaraşır, insanca bir yaşam sürelim.
Ötekici bu taraftaki bilmem ne falan filan yani illa bir renk farklılığı işte yani. Ya renk farklılığımız olsun. Sarı kırmızı olsun, sarı lacivert olsun, siyah beyaz olsun, bordo mavi olsun. Abi bunlar renk farklılığı ama takımdır ya. Ruhtur yani, böyle birlikteyizdir yani. Yani her takım bir vatan gibi olursa, hani gibi düşünürsek eğer. Mis gibi işte hepimiz biriz. Tamam.
Dört mevsim. Yüz yılımı dörde böldüm. Her bölümü bir mevsim. Üçü gitti, biri kaldı. Yazı gitti, güzü gitti, karlı, tipili kışı bitti. Yemyeşil bir bahar kaldı. Mevsimler hiçbir zaman kalleşlik yapmaz. Mutlaka sen veya senin torunun o baharı görecektir.